Yeni dönemde Sivas Ticaret ve Sanayi Odası'nda geçmiş dönemdeki tecrübelerimizi ve edinimlerimizi bir sonraki dönemde Sivas adına, Sivas'ın üretimi adına, Sivas'ın ticareti adına, Sivas'ın sanayisi adına, her şeyin daha güzel olması adına, ekonominin gelişimi ve ticaretin Sivas ölçeklerinde fayda sağlaması adına Ticaret ve Sanayi Odası'na adaylığımı açıkladım. Bunu mevcut arkadaşlarım ve yeni aramıza katılacak arkadaşlarla yeni dönemde Ticaret Odası'nın temsil adına vizyonunu en üst düzeyde tutarak, üst makamlarla buradaki sorunları oraya taşıyarak bir nebze olsun mensuplarımızın sorunlarına, dertlerine çare olmak adına çalışmalarımız devam ediyor. Bundan sonra yeni aday olacak olan arkadaşlara başarılar diliyorum ve Sivas adına her şeyin çok güzel olacağını düşünerek saygılarımı sunuyorum.